Bu davranışının manasını anlayamadım. Ölmesin benim aslan oğlum. Keşke parçalasaydın abi o telli oğlunu. Daha beter yaptım. Benim aslan oğlum. Alçak telli oğullarım. O küçücük boyuna bakmadan yeşil vadi telli oğullarınındır diye tutturmaz mı? Atladım üzerine zor aldılar elimden. Ne? Yeşil vadi bizimdir mi dedi? Evet baba. Ben vuruyorum o yeşil vadiyi size kaptırmayız diye aykırıyordu. Anlaşıldı. <laughs> Bekir, Göster bakayım sana vuran hayvanı. Niye? Kocanı tekrar dövdürtmek mi istiyorsun? Bırakın! Bırakın tutmayın beni! Tutmayın küçük yanıştayı! <laughs> Salıverin gitsin! Eğer kabul edersen seni buradan alır... ...kraliçeler gibi yaşatırım. Git işine bey! Ben halimden memnunum. Sonra da söz değil. Sana yaramaz.